Annesinin danası, bir tanesi. İyi misin aşkım? Bu arada cinsiyetini de bilmiyorum. Ama zaten bizim sülalenin kızları iridir. Yani dana diyebilirim kız bile olsa. Çok seviyorum bebeğimi. Bebeğimi çok seviyorum. Sen ne zaman iyileşeceksin? He? Böyle kaçtı. Burası onun yeni yuvasıymış. Burayı tercih ediyor. Bu bizim gardırobumuz. Tabii kitaplarımız da var. Böyle. Şurada bir devlet. Ve bir minnak. Kitaplarımız da burada. Kıyafetlerimiz de burada. Balımız da burada. Bu göz ne zaman iyileşecek? Hı? Tatlı çocuk.